Arkadaşlar merhabalar. Yeni bir kazalı motorla daha sizlerle birlikteyiz. Motorumuz CBF 150 2017 model, çok düşük kilometrede full orijinal bir motordu. Otobanda bir kararsız kalıp orta refüjün orada beklerken arka tarafından araba vuruyor. Motor refüjle arabanın arasında sıkışıp kalıyor. Çok sevdiğimiz bir arkadaşımızın motoru. Kendisinin sağlık durumu iyi. Bir yeri kırılmadan bu kazadan kurtuldu. Şans eseri gerçekten daha ağır yaralanabilirdi. O yüzden arkadaşlar otobanlarda falan kararsız kaldığınız takdirde orta refüjlerde beklememeniz lazım. O taralı alanlarda beklemiş arkadaş. Başka bir kararsız sürücü de soldan sağa aniden dönüş yapıp hani son anda yolu kaçırdığını fark edip girerken bu motoru arkadan çarpıyor. Şu alttaki gri mafsalı videoda çok belli olmaz, yamulmuş. Şöyle arka jantı kırık. Arka koruma demirleri falan hep perişan halde. Granaj falan hak getire. Motorda hiçbir şey kalmadı. Bütün granajları falan her şey kırıldı. Önden de hasarı var. Kilometre saati göstergesine kadar her yeri kırıldı motorumuzun. Motoru Mustafa Usta soydu. Soyarken ya da o ilk orijinal kazalı halinin videosu yok. Çünkü çok yoğunduk. Hep kazalı topladık bu ara. Arkadaşlar havalar çok sıcak. Yani benim görüşüm bu yönde. Yani bu ara bu son bir aydır topladığım belki 20. kazalı motor diyebilirim. Yani o kadar çok kaza oluyor ki yani havalar ısındığı zaman biliyorum kanınız kaynıyor. Biraz hızlı kullanıyorsunuz. Ya ama dikkat etmekte fayda var. Yani çok yaralanan kuryelerim var. Çok ciddi kaza yapan motorlar var. Yani bu ay full kazalı motor topladık. Arkadaşlar biraz daha sakin. Yani gaz koluna biraz yumuşak basalım. Yazık günah. Hem bu motorların üzerinden ekmek yiyorsunuz hem de canınızı bunun üzerinde taşıyorsunuz. Arkadaşlar iki teker ihmale gelmiyor biliyorsunuz. Kadrajımızda Mustafa Usta girdi. Evet arkadaşlar, Mustafa Usta'mızın saçları belli olmuyor şu anda. Bu 2 ay önce kadar bir sarıya boyattı. Dön bakayım Mustafa Usta buraya.
Gözüküyor mu?
Ya bilmiyorum, çok eskisi kadar sapsarı değil. Bir ara civciv gibiydi. Şu an yıkana yıkana bu kadar oldu. Açıldı. Yani gelen müşteriler Mustafa Usta boya kodunu verir misin falan. Bir de bunu YouTube'da da afişe etmemiz lazım diye düşünüyorum. Mustafa Usta, bu motorun genel ustalığını sen yapacaksın. Evet abi. Ne? Arkadaşlar Mustafa Usta bizim kazalıların uzmanı gibi. Diyor ki bu motor bende abi diyor. Alıyor motoru. Ondan sonra bir şey ters gittiği zaman yok öyle de yapayım, yok ananı avradını, yok bilmem ne.
Bazen öyle ufak tefek şanssızlıklar oluyor bu.
Ya sövmeden yapacaksan olur Mustafa Usta.
Yok, yapılır, yapılmayacak bir şey değil. Dört dörtlükte çıkartırız inşallah.
İnşallah bakalım arkadaşlar. Yani arka şu mafsal yamulmuştu. Şasede bir şey yok benim gördüğüm kadarıyla. Şu mafsal yamuk.
Ha, ayak basamak demiri kırık.
Kırık burası.
Ha, orası kırık. İşte yavaş yavaş başlayacağız. Aslında çok bir işi yok gibi Mustafa Usta.
Ya bizi bu arka taraf belki bir ihtimal. Diğerleri kolay.
Ben çok zorlayacağını zannetmiyorum. Araya ekstra birileri girmezse aslında motorun 2-3 saatlik bir işi var gibi.
Biter. 2 saatlik bir şey.
Biter. Orada Emin Usta daha önce topladığımız, işte bir gün önce topladığımız kazalı motoru yıkayacak. Yıkadıktan sonra fotoğrafları çekip sigorta şirketine gönderecek. Bir selam ver Emin Usta.
Selam arkadaşlar.
Emin Usta evet biraz morali bozuk gibi ama yalandan gülüyor şu anda. Hadi öyle olsun. Tamam arkadaşlar, burada sonlandırıyorum. Yavaş yavaş toplayacağız. Mesela şimdi toplama aşamalarını aslında ben video çekmek istiyorum. Ama burada epi topu 3 tane, 2 Mustafa Usta ile ben kaldık usta olarak. Bir de çırağımız Emin var. Yani 3 kişi olan işi yetiştiremiyoruz. Aslında ben çok istiyorum size işte bu mafsalı nasıl söküyoruz, bu zincir nasıl sökülüyor, bunu nasıl takıyoruz. Ya bunları yapmayı o kadar çok istiyorum ki ama inanın bana iş buna müsaade etmiyor. Yoksa bana kalsa her gün video atmak isterim. Yani bu böyle bir açıklama yapma gereği duydum. Çünkü bazı arkadaşlar, ya ben de mesela kendimi sizin yerinize koyuyorum. Oturup şu motorun aşama aşama hangi vidası nasıl sökülüyor, nasıl takılıyor, nasıl parlatılıyor, işte motorun şasisi nasıl düzeltiyor, bunların hepsini böyle tek tek göstermek isterim. Ama ben bir elime kamerayı aldığımda şu an bakıyorum 5 dakikadır video çekiyorum. Ben 5 dakikada bu motorun zinciriyle mafsalını 2 kere ayırmış olurdum. Hani video çektiğim zaman işim geri planda kalıyor. İkisi böyle Bermuda şeytan üçgeni gibi karışmış vaziyette. Yani ben de çok çekmeyi istiyorum ama arkadaşlar iş buna müsaade etmiyor. Gene ara ara Mustafa Usta'yı çekmeye çalışacağım. Motorun son halinde sizlere göstereceğim. Arkadaşlar mavi patileriyle Mustafa Usta karşımızda. Bu CBF paramparçaydı. O gün size de söyledim. Detaylı toplama videosu yapamayacağım çünkü dükkan aşırı derecede yoğundu. Bu aralar Allah'a şükür biraz yoğunluğumuz azaldı. Mustafa Usta ile beraber, ikimiz beraber yaptık. Yani %60 Mustafa Usta'nın emeği varsa 40 da benim emeğim vardır. Oğlum her videoda diyorum ki dur Emin, dur dur. Bak elinde balata spreyi var, tüp yakıyorsun. Yapma kurban olayım. Biraz bekle, acele etme. Tamam, sakin. Mustafa Usta neler yaptı motora? Şöyle bir etrafını döneyim mi ben?
Abi tabii ki de dönebilirsin.
Şöyle dönüyorum. Arkadan ciddi bir kazası vardı.
Aşağıya kadar yamulmuştu. Jant kırıktı.
Evet, maşaya kadar yamulmuştu. Jant kırıktı.
Çekten değiştirdik. Kuyruğu değiştirdik. Ön fren
Arka granajlar değişti. Jant değişti.
çamurluk değişti.
Evet, çamurluk değişti.
Jant değişti. Stop değişti.
Evet, ön granajlarına kadar.
Ön granajlardan değişti.
Arkadaşlar refüjle arabanın arasında kalmış bir motordu.
Camı değişti.
Kilometre camı değişti.
O yoktu. Biz onu zor bela bulduk.
Zor bela bulduk evet şeyi.
Kapı demiri
Şimdi yaklaşık bir 10-15 gündür yatıyor burada. Biraz tozlandı. Şöyle göstermek istiyorum. Aslında pert bir motosikletti. Sahibi bana videolarını göndermişti. Bulabilirsem koyacağım arkadaşlar bu videonun üzerine. Yani pert bir motosikletti. Yani yapılması yani bence yapılmaz gibi duruyordu.
bayağı
Sahibinin de hiç ümidi yoktu. Hala daha yapılmış halini görmedi.
biz şeyden bile korktuk hatta.
Aslında
Acaba çekme yapacak mı? Yamuk yapacak mı?
daha yüksek sesli Mustafa Usta. Neyden korktun sen?
Yani çekme yapacak mı? Yamulacak mı?
Evet, şase yamuk diye biz ümit ettik.
Yengeç gibi gider mi?
Ama aslında yamuk olan şey şu arkadaki maşasıydı.
Maşa.
Teker maşası yamuktu.
Şu maşa.
Onu değiştirdik. Bir de şu stopun bağlandığı yer, Mustafa saçlarım parladı burada. Şu stopun bağlandığı yerde bir yamukluk vardı.
Evet.
Orayı Mustafa Usta çekişliye çekişliye, evet biraz emek harcadı oraya.
Şuraya bayağı bayağı uğraştık.
Ellerine sağlık.
Yanına
Düzelttik. Şu anda ip gibi oldu. Gayet güzel. Sahibine umarım kazasız belasız sürüşler diliyoruz. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Kanala abone, bunu hep söyleyemiyorum. Kanala abone olursanız çok seviniriz.
Desteklerinizi bekliyoruz arkadaşlar.
Like atarsanız ne ala, yorum yaparsanız harika. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.
Sen de el salla.
Görüşürüz.